Ne?
Arkadaşlar ben Musab. Bugün sizlerle birlikte e, geri geldim. E, tekrardan video çekmeye başlayacağım. Bugün sizlerle birlikte e-sporcu olmaya çalışıyorum. Gün bir yeni bir şey seriye başladım arkadaşlar. Gerçekten yani belki de iki ay oldu yani yapalı bırakalı ama başlama kararı, kararı aldım diyorum. Görüşürüz.
En çok sen için yapmak istemiyorum.
Evet arkadaşlar kalktım geri.
Kral bu adam nerede seni bayan?
Şurada yukarıdaydı. Bak. Şimdi işaret edeceğim.
Nerede? Nerede?
Tam şurada.
Marked a location.
Bak tam konum. Ama önceki konum işte şu an. Nerede bilinmiyor.
Gel aşağıya kal ya.
Sen nasıl istiyorsan. Ben çatılarda çatılarda bakayım Serhat'ta.
Nerede bu?
Tam şurada öldürdü beni.
Marked a location.
Aa arkada arkada gördüm.
Gördüm.
Watch out!
Yumruk at.
Oğlum adam o. Kral hem seni bayıyor bir de ismini abone yapmış.
Awesome.
Şimdi gerçek adam dediğin esporcu yapar.
Kanka şurada şey var. Onu alıp gelsene.
Marked a location.
Adam atladı.
Evet sesi var. Gördüm. Gerçek galiba. Gerçek galiba değil gerçek.
Aga A B gelmiş.
Ya Allah'ım.
A B N gelmiş.
Yok o beni bayılma.
Kanka bir de bunun mumya var benim.
Marked an enemy's death crate.
Benim eski mumya var.
Ya biri daha geldi. Öleceğim artık.
Kanka şey nerede A B N?
Oğlum abi ne vurdum ben.
Tam nerede işte? Ölüsü.
Ha üst katta burada.
Marked a location.
Tamam, şurada yerde benim mumya var.
Marked a location.
İstiyorsan giy. Yerde.
Ne?
Aşağıda. Burada.
Marked a location.
Bu değil.
Marked a location.
Bakayım bir yakışırsa giyeriz. Yani güzel oldu. Bak senin tek, benim sende beğendiğim tek güzel şey bu ama bu araba.
Yakışırsa giy. Mumya.
Beyaz olduğu için çok beğendim.
Nereye gidelim?
Ama bu, har bu harbiden çok güzel ama.
Kanka bunu zaten destansı atölyeden çıktı. Onu bastım ondan çıktı. Hatta sen bastın diye hatırlıyorum ben.
Ben varım.
Sen var mıydın, sen mi bastın?
Ben varım.
Tamam.
Benim olursa.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı da unutmayın. Sizlerden büyük bir like bekliyoruz. Adam adam o şeylerin orada küçük. Şeyler var ya.
Hızlı yok yani.
Awesome. Thanks.
Bizim acil markete gitmemiz lazım bir yerine. Tam burada var.
Marked an enemy's death crate.
Ama geçen tekliden bir tane şey skin'i çıktı.
Kime? Ya
Molotov. Bak nasıl? Ne?
bekle.
Sen de gözükmüyorsun.
E, atma gözükmüyor.
Gözükmüyor.
Bende mumyası bak. Bende önce şey vardı. Godzilla'sı vardı o şeyden. Yoldan çıkartmıştım. Sonra bir de mumyadan şey çıktı bombayla. Molotov.
Bir de senin şu buggy skin'i güzel ha.
Buggy şeyden ya. Bonus pass'ten diye biliyorum.
Kaldırma kaldırma. Kaldırmaya bizim arabayı çalışıyor.
Aha. Şöyle biraz dikkat edeceğim. Ama artık biz bunu şöyle tekerleri keselim ki yemesinler. Bas kaldırım şeye markete. Benim mermim lazım abi. Arkadaşlar e, sizden bir şey isteyeceğim. Eğer bu videoya beş like gelirse e, şöyle bir video yapacağız. Yiğit olacak, ben olacağım. Belki sürpriz bir konuk daha olur ama sanmıyorum. Şey oynayacağız. Roblox oynayacağız. Roblox'ta bizim sevdiğimiz birkaç oyun var. Onu uzun uzun videosunu çekeceğiz böyle otuz dakikalık. Ee, tek yapmamız gereken beş like. Bakın çok istemiyorum. on istemiyorum. Yok almıyorum. bin istemiyorum. on bin istemiyorum. Sizden sadece beş. Bakın beş.
Yani bunu yan hesaplarınız varsa da yapabilirsiniz. Yani bir tane hesabınız varsa da yapabilirsiniz. Sadece like atın, abone olun. Sizlere istediğim tek şey bu. beş like dediğim gibi direkt beş like olduğu gibi ben direkt video çekmeye başlayacağım. Zaten yüz yüzde yüz gelecek. Tek istediğim sizden like atıp abone olmanız derken. Oğlum yani çok korktum öldüğüm.
Awesome.
Ben şimdi arkadaşlar Yiğit'le benim aklıma mükemmel bir fikir geldi.
Thanks.
Şöyle yapacağız. Ben şimdi bu şeyi alacağım. Drop düştü. Gideceğim drop'u alacağım. Yiğit de gidecek şimdi köprü tutacak. Drop'tan eğer A V M falan çıkarsa ben direkt geleceğim geri drop'a. Ses yaratacağız. Adamlar doğal olarak drop şeye gelecek. Köprüye gelecek. Biz de
Bizim köprü işi alan oldu galiba.
çöp, hayır, köprü tutuyor. Şimdi, şimdi işte, tamam alan alandan gelecek.
Alana baksana oğlum.
İşte alana girmek için şey köprü koymak zorunda yani. Şimdi bakalım şeyden ne çıkacak. Aa, A B N bak tekrardan gelmiş. İki tane işaret fişeği çıkmış.
Severiz.
Ya havan topu çıktı. Neyse Allah Allah. Allah.
Şimdi koş.
Havan çıktı içinden sadece. İşaret fişeğine gidelim mi? Sen arabayı al gel, işaret fişeklerine gidelim. Ben buradan deniz üzerinden çıkarsam ben alırsın bunu. Derken orada bir
Adamlar mı? Dur ben bak.
bir adam var gördüm. Yüzerek geçiyor.
Bak bak. Roketim de mi senin?
Sağ mı adamı? Tamam o. En şey yapar. Hadi hadi koşak gidelim. Koş hadi al gidelim. Havanla ben o havandan uzaklaşacak tek alacağım seni burada.
Awesome. Thanks.
Hadi. Arkadaşlar biz oraya gidip hemen geliyoruz. Arkadaşlar gelmiş bulunmaktayız neredeyse. Ben burada pusacağım. Yiğit'ten rushlayacağım mı? Yiğit direkt rushladı zaten. Kesinlikle aldı. Tam üstteki takım arkadaşını da ben aldım.
Awesome.
Temizledik lan iki dakikada. Zor olur diye düşünüyordum. Zor olmadı. Aa arkadaş da var.
Watch out.
Kaçıyordu abi beni tarayan.
Awesome.
Hiç öldürüyoruz ha Yiğit.
Thanks.
Kanka fişeği devlet mi dağıtıyor? Bir tane daha fişek atmışlar.
I got supplies. I got supplies.
M Y. Evet. Arkadaşlar yine yaptılar. Drop. Orada da büyük bir çatışma var. Ama ben gitmeyeceğim. Bekleyeceğim. Çünkü yüzde yüz zaten onlar alana gelecek buradan. Ben o şekilde vuracağım çünkü yani şimdi gidersem alan var. Alan farklı farklı vermiyorum. O yüzden burada beklemek daha iyi.
Alo. Oğlum geriye botlar mı kaldı gerçekler mi?
Gerçek gerçek.
Anne.
Yes!
Awesome. Thanks.
Uzaktan arkadaş çıkıyordu kanka, acil yukarı gelmen lazım. Alan bizi öldürecek yoksa. Gel gel gel.
Oğlum kaldırsana, nasıl geleyim?
Dur bekle. Bekle ben cam, ben cam basıp yüzde yüz geleceğim bekle. Kanka ölmeyeceksin. Sakın küfür etme, bekle geleceğim. Geleceğim. Gel yanıma.
Bak. Lan can basıp gelsene yanıma.
Gelebilir misin?
Yanıma gelse tutarsın. Siz o... Allah'ım. Allah'ım. Kendimi bayıltacağım. Senin Allah... Ölürsem söverim ama bak kaçışın yok. Kaldır! Kaldır!
Oh, tutun tutun tutun. Oh, Allah. Tamam.
Hmm. Hmm.
Çok güzel bir fight'tı bu arada. Hiç şu an kaydı hiç kapatmayacağım bu arada. Zaten son dört kişi kaldı.
Oğlum iki kişi kaldı. Birini bana sal. dokuz kilim var, on olsun.
Tamam birisi benim.
Senin kaç?
Benim on yedi. Benim nasıldı o şey? Vuruş. Bak önce seni kurtardım. Sonra uzaktan bunun arkadaşı bana sıkıyordu. Yere atarak da onu öldürdüm. Video da var.
İyi de.
Mükemmel güzel.
Oğlum bak sana video çekerken adamların oynayışı görüyorum.
Ay düşman düşman.
Bana video çekerken anladık kardeşim.
Basman lazım hızlı. Daha hızlı gitmiyor mu?
Basman lazım diyorum, en fazla elli beş gidiyor.
Hayır.
Olmasa sen nerede?
Tamam bekle.
Alman lazım bir tane.
Help!
Tamam.
Awesome.
Canıma bak.
Thanks.
Hatta istiyorsan öbürünü de al. Öbürü de şurada.
Marked a location.
Alacağım mı öldüreceğim mi?
Oğlum bunlar gerçektir. Senin kaç kilin var?
on yedi. Sen beni kaldır ama sen yine öldür. Ne olur ne olmaz.
on dokuz olsa salardım bari, bir yirmi olurdu da.
Öldür. Yo kardeşim seninkisi de çift benimkisi de çift olsun.
Bir bomba
Dur sağ ol. Sağ ol benimkisi de çift olsun.
yok olmasın dur.
Aa!
Or
Victory belongs to us.
Son bir mermiyle çaldım o kill'i.
sürüm sürüm at.
Victory belongs to us.
Sürüm at sürüm at sürüm at.
Evet arkadaşlar çok güzel bir videoydu. Ee, like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi
Kaç artı onunla destek.
öptüm. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.